Tahsin Onur Bolca, Gökhan Bektemur, Recep Tayyip Cengiz, İbrahim Çoban, Muhammed Emin Çabuk, Hatice Eser, Esra Küçük, Merve Sultan Cemiloğlu, Merve Nur Bolat, Merve Sat, Hatice Tuğba Uçan, Ayşe Yazıcı, Seyfi Sağır, Melis Çavuşoğlu, Selen Cüce, Merve Can. Başarı belgelerini vermek üzere doktor öğretim üyesi Sinan Sağır'ı sahneye davet ediyoruz. Sayın hocamıza teşekkür ediyoruz.
Sedat Haznedar, Mehmet Bozkurt, Oğuzhan Çırık, İbrahim Çapkın, Merve Durmaz, Aliye Aksu, Selma Fıstıkçı, Beyza Ceren Ateş, Rukiye Kaya, Büşra Özdemir, Esra Çalınmı, Tuğba Nur Ünver, Mehmet Bilen, Esra Kula, Derya Bulut, Leyla Aycan. Başarı belgelerini vermek üzere öğretim görevlisi Fadime Göktaş'ı sahneye davet ediyoruz.